Anamdan dualı gün görmedim. Anamdan dualı ben de gülmedim. Ana baba günü görmedim. Yavrularımız yokluğuyla, sığırla, sıpayla büyüttüydüm yavrularım. Yanlıya yaydım, herkene şey aldım. Çocukları ha benim gözüne soktum, tarlaya gidiyorum. Hayvan aldı gidiyor, çocukları çır çır çığırıyor. Yavrum kurban olayım, önünde bir çocuk gördüm, şöyle hayvan hali. Eşek desem ayıp olur. Yavrum hala yalvarıyorum, yalvarıyorum, dönüp bakmıyor. Allah'ın olacak orada halendi. Çocuklar üstünden aldım, gittim, çalının arasına vardım. Nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, ne zaman bu zaman ne ördün diyemediler. Yavrum nereden geliyorum, sorun dedim, nereden geliyorum? Diyorum ki düşse de diyorum çocuklar üstünden atsam da gitsem.
Eşeğin üstünde mi kaldı? Heybenin içinde miydi çocuklar?
Üstünde şöyle çırım çırım çığırışıyor. <clears throat> Çatıyla Nezahat mı hangisiyse.
Eşek kaçtı.
Gidiyor üstündesiniz. Long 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 aldı gidiyor eşek.
Hmm.
Çocuklar çırım çırım çığırışıyor. Alemenin imkanı yok. Onun dibişin torunu cem, cemimiz gidiyormuş. Yavrum kurban olaymış onu dönder. Kimi sen şunu dönder, kimi sen. Aşağı inmedi. Allah'ın alacak derede su akıyordu o kulüp koydular çalın. Soğutların yanında eşek boku varmış. Erkeği diye. Eşek bokunu kokularken halendi de. Vardım tuttum da geri aldım da geldim. Üstünde çırım çırım çığırışıyor. Üstünde şeyle gidiyor. Şey olduğuna. Şu şeyden deriden şey var, semer vardı şöyle. Şöyle iki tarafına ağdırdı şöyle. Hak tarafından ne var?
Düşme, çocuklar düşmedi de.
Yok yok işte diyorum ha. Şurada şöyle semer, şurada şöyle. Çocuklar ortada çığırışıyor. Üstünde barbar bağırıyor. Ben arkadan kaçıyorum, yetişemiyorum.